Oyunun metni hakikat teması üstüne gelgitlerle ilerliyor. Burada tiyatronun hakikatle temasına dair bir durum var esasında. Bunu birazcık konuşmak istiyorum ama tiyatro oyunundan hakikat bulunabilir mi hocam? Ya da hakikat bir oyunla bulunabilir mi? Ya da hakikat bulunmaya çalışılan bir şey mi? Yani yazar oyunun sonunda kahramana müdahale etmeseydi bir hakikat çıkacak mıydı ortaya? Ya hakikati neresinden aldık? Hakikati izah edelim diye sormuyorum bunu. Bizim kültür ya da Batı kültürü hakikatle olan intisabı açısından soruyorum. Yani bir hakikati arama var ama onu bulma niyetiyle aradığımız bir şey yok gibi. Siz benim ne sormak istediğimi anladınız diye düşünüyorum burada.
Evet. Hakikati yani çok üzerine konuşulabilir tabii ki ama hakikat inkarı mümkün olmayan şeydir. Her konuşma, her düşünce, her söylem öyle ya da böyle kendince bir hakikat iddiası taşır. Hakikat iddiası taşımıyorsa, hakikati inkar için bile olsa hakikat iddiası taşımıyorsa ortaya çıkmasının da bir anlamı yok. Konuşmanın da bir anlamı yok, düşünmenin de bir anlamı yok. Hani biliriz ya, akıl neyi düşünürse düşünsün, düşündüğünün doğru olduğuna inanır. Bu onun hem gücü hem aynı zamanda zaafıdır. Bu tabiatı gereği hakikatin doğruyu aradığını aslında gösterir bir yandan da. Hakikat bizim kendisinden kaçamayacağımız şeydir. Hakikat zaten var olandır. Her an kendisini bildiren, kendisini her an sonsuzluk olarak bildiren gerçekliğin kendisidir. Gerçekliktir. Yani her anın kendi gerçekliği hakikattır aslında aynı zamanda. Hakikattan soyutlanmış, uzaklaşmış, hakikatin dışında bir oluş bile söz konusu değil aslında. Ama herkes hakikati kendine göre arar. Bu doğru. Burada hani üzerine çok konuşabileceğimiz bir mevzu olmasına rağmen oyunla ilişkisi bağlamında ben belki tanımlamaya çalışayım. Hakikatla özgürlük aslında birbirine ayrışmaz. Biz özgürlüğü hakikatin olduğu yerde ararız. Hakikati özgürlüğün olduğu yerde değil. Yani hakikat neredeyse özgürlük oradadır. Hakikate her türlü yabancılaşma yalana esarettir. Hakikat dışılığa esarettir ve özgürlükten mahrumiyettir.
Yani özgürlük dediğimiz kavramı hakikat kavramını düşünmeksizin tanımlayamayız. Özgürlük hakikattedir, hakikat özgürlükte değil. Eğer hakikat özgürlüktedir dersek özgürlüğü arayan kişinin taşıması gereken sorumluluktan muaf tutmuş oluruz. Özgürlüğü keyfiliğe, sorumsuzluğa ve keyfiliğe indirgemiş oluruz ki bunun adı özgürlük zaten olmaz. Oyun bağlamında da kurulmuş bir düzen var. Bu düzen aslında her şeyin yolunda gittiği zannına bizi ve vehmine bizi inandırmaya çalışan totaliter bir düzen. Mutlak güç iradesi ile kurulmuş bir düzen. Herkesin bu düzende gönüllü esareti söz konusu ve bu gönüllü esareti özgürlük olarak algılaması isteniyor diyebiliriz düzen tarafından. Bir özgürlük yanılsaması yani. Bu düzene karşı çıkmak, tabii ki esarete karşı çıkmak ancak hakikati aramakla ve hakikati bulmakla olabilir. Çünkü yalanı yalanla yıkamazsınız. Yalanı ancak, yani yalanın hakikat maskesini ancak hakikatla düşürebilirsiniz. Yeniden bir maskelemeyle düşüremezsiniz. Oyun da bunu vurgulamaya çalışıyor. İçinde bulunduğumuz terör çağında yaşadığımız esaretin anlamını ve bu esaretten kurtulmanın imkanını ancak hakikatta bulabiliriz. Ve ancak hakikati bulursak ve hakikata yönelebilirsek onunla birlikte ancak özgürleşebiliriz. Ve bunun da mutlaka böyle bir çağda özellikle de bir bedeli var. Oyundaki kahramanımız da bunun bedelini ödüyor.